Bekleyiş isimli sergi dokuz Ocak tarihinde İstanbul'da Doruk Sanat Galerisi'nde açıldı. Ee, bir sanat çevresinden eleştirmenler, koleksiyonerler, birçok sanat öğrencisi, sanatsever izleyici olarak katıldı. Bu İstanbul'da açmış olduğum üçüncü sergi. İsimleri de tek kelimeden oluşan sergiler bunlar. İlkinin ismi Seyir'di, ikincisinin ismi Bakış, bu üçüncü serginin ismi ise Bekleyiş. Serginin kataloğunda bütün bu üç sergi, sergilenen resimlerin üçü de bütün, bütün resimler bir katalogda toparlanmaya çalışıldı. Serginin merkezinde, yani konu olarak merkezinde insan var ve yaşadığı dünya var. Bu, bu doğa, doğa içerisinde yaşayan insanın yalnızlığını, yaşadığı sorunları, kurmaya çalıştığı dengeyi, yaşam, yaşam içerisindeki dengeyi vurgulayan resimler bunlar. Konu alan resimler. Ee, insan, insan dünyaya yapayalnız geliyor, yapayalnız olarak gidiyor. Aslında yaşadığımız hayat e, bir mücadele. Özellikle de bizim coğrafyamızda yaşayan insanın hayatı tam bir mücadele. Hiçbir yol düz değil, hiçbir e, yol ya da yaşam mücadelesi kolay değil. Zorluklarla, zorluklarla e, yaşıyoruz. Bu, bu zorlukları ben resimde göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Bunu yaparken doğa öğelerini, tabiat öğelerini kullanıyorum. Hiç dağlar engebeli, ağaçsız, ağaçların yaprakları yok varsa bile. İnsan tek başına, tek bir insan var. Niye tek bir insan var? Çünkü e, insanın dünyada varoluşu, var olduğu günden bugüne kadar var olan bütün yaşayan, yaşamış olacak bütün insanları tek bir figür sembolize ediyor. Tek bir insan bütün bu evren içerisindeki varlığını temsilen orada var. Ve tam da o doğanın içerisinde ve merkezde bulunuyor. Ee, kurmaya çalıştığımız kendi içimizdeki dengeyi de aslında bu doğayı kompoze ederken kullanıyorum. Nedir bu denge? Ee, siyahla beyaz gibi, geceyle gündüz gibi, ruhla nefis gibi. Birisini çok fazla öne çıkarır, diğerini azaltırsanız ya da birini geri çeker, diğerini öne çıkarırsanız yaşamdaki denge bozuluyor. Resimler bu dengeyi kurma üzerine, yaşamdaki dengeyi kurma üzerine, yaşanmış olan bütün hayata dair e, görünüleri resmetmeye çalışıyorum. Sergide de, sergide de bu resimleri bir şekilde bir araya getirdim. Yağlı boyadan pastele, sulu boyaya kadar birçok teknikte yapılmış resimler var. Ve bunlar da izleyicinin, izleyicinin beğenisine sunuyor.